Şunu bilelim ki ülkemiz gerçekten sahipsiz. Ekonomimiz, sınırlarımız, sokaklarımız, insanımız, gencimiz, öğrencilerimiz hepsi sahipsiz. Öyle bir noktaya geldik ki mahalle bakkalına, camiye, okula, köşedeki kahveye tek başına yürüme imkanı olmayan bir ülke haline geldik. Yaşı müsait olanlar hatırlayacaktır. Bundan 20-30 sene önce çocuklar okullarına tek başına gider gelirdi. Bugün okulların kapanış saatlerinde okulların önünde öğrenci sayısı kadar veli var. Çünkü veliler artık çocuklarını 50 metre ötedeki evlerine bile tek başına göndermeye güvenemiyor. Bir taraftan sokak hayvanları meselesi ama çok daha fazlası uyuşturucu baronları, terör tehlikesi, kapkaça, bunu hepimiz her yerde yaşıyoruz. Site hayatı sürenler hariç tabii ki. Biz burada şunu sorgulamalıyız ki 1000 yıl coğrafyasını abilik yapmış bir ülkenin 1000 yıl sonunda geldiği durum gerçekten büyük bir fecaattir. Bugün öyle noktadayız ki 2021 yılında girdiğimiz uyuşturucu baronları gri listesinden 2024 itibariyle çıktık diye seviniyoruz. Biz buraya nasıl girdik? Hangi ihmallerimiz, hangi politikalarımız neden oldu bilmiyoruz. Bugün artık ülke olarak kara para aklamanın merkezi haline geldik. Eskiden uyuşturucunun transit geçiş güzergahıydık. Artık merkezi konumu haline geldik. Dünyadaki uyuşturucu baronlarının karargahı ülkemiz oldu ve vatandaşlığı da parayla sattığımız için de baronlar artık ülkemizin bir parçası haline geldi. Serbest bölgeleri görüşüyoruz. Aslında ülkemiz yasa dışı işlerin serbest bölgesi haline geldi. Şunu bilelim ki bu yaşadığımız süreç 3-5 insanın kar hırsıyla yaptığı bir şey değil, sistematik olarak bir politikayla karşı karşıyayız. Bir tehditle karşı karşıyayız. Cezaevlerinde uyuşturucu ile ilgili 130 bin tutuklu var. Demek ki 700 bin insan, 800 bin insan uyuşturucu kullanıyor bu ülkede. Değerli milletvekilleri, bu uyuşturucu kullananlar bu ülkenin evlatları, bizim evlatlarımız, geleceğimiz. Eğer siz gençleri politikalarınızla dinden uzaklaştırır, değerlerimizden soğutur, gelecekten umutlarını kestirirseniz sonuçta yaşadığımız, geldiğimiz yer burası olur. Bugün gençlik politikamız yok, eğitim, kültür politikası yok. Bunun sonucunda gençlerimiz uyuşturucuya, teröre bulaşıyor. Canını kurtaran da yurt dışına kaçıyor. İşte bunun için diyoruz ki bugünkü politikalarla, fon kurarak, para toplayarak, besleme STK'larla bu işin olmayacağı net bir şekilde ortaya çıktı. Bunun için topyekün mücadele etmek gerekiyor. Dolayısıyla da bugün burada önergenin altında kimin imzası olduğuna bakmaksızın bu sorunun hepimizin bir sorunu olduğu, bu ülkenin geleceğiyle ilgili bir sorun olduğu Düşüncesiyle hareket etmeliyiz. Acaba bunun altındaki temel neden psikolojik sorunlar mı, sosyolojik sorunlar mı, eğitimdeki hatalar mı, cezaların caydırıcılığındaki eksiklik mi? Her ne varsa bunu araştırmalıyız. Bu gerçekten son derece önemli, ülkemizin geleceğini tehdit eden konulardan birisi ve maalesef ki hukuk artık ülkede rahmetli oldu. Eğitimde dünyanın en son sıralarındaki ülkelerden birisiyiz. Ekonomimizde kamyonun freni patlamış bir noktadayız. Bir taraftan ormanlar yanıyor, yanmayanlar da satışa çıkıyor. Böyle başıboş